Geriye. İbrahim, Hakan. Okay, Halil solda. Okay kaleye baktı. Aşırtma vuruş, mükemmel gol.
Oo!
Harikulade bir gol atıyor. Muhteşem bir gol. Okay Yokuşlu. 87. dakika, Türkiye 2, Avustralya 1.
Ha, ya, şimdi
Demiştiniz ya hani Hakan'ın golü ya Yalçın çok güzel goller var, en güzeli bu demiştiniz.
ben <laughs>
Şimdi Okay'ın golü gelince herhalde bir değerlendirme yapmak lazım yeniden.
evet, vallahi zor değerlendirme.
Bu daha güzel gibi.
Vallahi müthiş bir gol bu.
Ustalık işi bir gol. Müthiş vurdu Okay. Ve milli takımımız 2-1'lik üstünlüğü yakaladı. Avustralya.